Ve şimdi sıcak bir noktaya götüreceğiz sizleri. Bir soruşturma yürütülüyor Beykoz Belediyesi hakkında. 30 Ağustos konseri, işte orada ihalede usulsüzlük yapıldığı gerekçesiyle soruşturma devam ediyor. Umut Kelkitlioğlu ve Salih Şen bizleri bekliyor. Şahin Şen bizleri bekliyor. Hemen sözü Umut'a bırakalım. Umut, söz sizde.
Evet Tarkan Kaleli, Türkiye'nin bir süredir konuştuğu konserlerde yapılan usulsüzlük iddiası ile ilgili iddialar vardı. Bu çok uzun süredir konuşulan bir süreçti ve ilk operasyon bu sabah Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından düzenlendi. Tabii konunun geçmişine gitmek lazım. Yani bu soruşturma, bu incelemeler ne zaman başladı, hangi konuda başladı? Onunla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Beykoz Belediyesi hakkında 3 konser organizasyonu ile Beykoz 1908 AŞ'nin Tuzla Spor'un haklarını satın alarak Beykoz Anadolu Spor AŞ adıyla TFF 2. Lig'de oynama sürecinde usulsüz harcama yapıldığı üzerine bir iddia vardı. Böyle bir iddia ortaya atılmıştı. Tabii bu verdiğim bilginin başına söylediğim gibi 3 tane de konser iddiası vardı. Cumhuriyet Başsavcılığı Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından inceleme başlatılmıştı bu konularla ilgili. Ve tekrar altını çizeyim. İlk operasyon, Türkiye üzerindeki ilk operasyon bu sabah Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gerçekleştirildi. İstanbul Mali Şube ekipleri bu operasyonu düzenledi. Tabii operasyon kapsamında 15 Ocak 2025 tarihi öncesindeki dönemde Beykoz Belediyesi'nde Kültür ve Sosyal İşleri Müdürü olarak görev yapan bir kişi gözaltına alındı. Tabii şunu da söyleyeyim, usulsüzlük iddiasının sebebi ise 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda, geçtiğimiz 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda yapılan konserler üzerineydi. Şimdi konuyla ilgili detayları almak istiyoruz. Yanımızda yayın konuğumuz KRT Özel İstihbarat Şefi Şahin Şen var. Şahin Şen, hoş geldin yayına. Biz konuya giriş yaptık. Bu sabah operasyon düzenlendi. Bahsettik de biraz incelemenin ve soruşturmanın başlama süreciyle ilgili. Bununla ilgili, bu konuyla ilgili detayları alalım.
Aslında senin de bahsettiğin gibi soruşturma 30 Ağustos Zafer Bayramı'ndaki konserlere dayanıyor. Geçtiğimiz yıl yapılan konserler Manuş Baba ve Zula Baba konserleriyle alakalı bir soruşturmaydı bu. Zaten Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı hakkında böyle bir soruşturma yürütülüyordu Ankara'da. Gündem aslında oradan oluştu. Milyonluk konserler iddiası vardı. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı da bu konuda bir adım attı. Yine ilkler uyandık bu sabah ve Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla dönemin Kültür İşleri Müdürü gözaltına alındı ve ikametinde birçok da arama yapıldı. Peki neydi bu soruşturmanın temelini oluşturan iddialar? Şimdi bir şartname hazırlanıyor konserlerden önce. Manuş Baba ve Zula Baba konserleri için 3 milyon 450 bin liralık bir şartname hazırlanıyor. Bu şartnamede savcının iddiasına göre herhangi bir sanatçı konserden vazgeçerse, konseri iptal ederse İhale tümden iptal olacak. Aynı zamanda iptal eden sanatçıya da %20 oranında bir ceza bedeli kesilecek. Bu şartnamede bu yazıyormuş savcının iddiasına göre. Tabii Zula Baba denen sanatçı konser iptal ediyor. Ben konsere çıkmayacağım diyor. Şimdi şartnameye göre, yine savcının iddiasına göre, şartnameye göre %20 ceza bedeli kesilmesi gerekiyor. Bu ceza bedeli kesilmemiş savcının iddiasına göre. Yine Zula Baba'ya soruyor savcılık, belediye, özür dilerim. Diyor ki ne kadar hak edişim var, kaşe bedeli ne kadar? 450 bin lira cevabını alıyor belediye ve 450 bin lira kesiliyor bu toplam ihale bedelinden. Manuş Baba'ya ise 2 milyon 950 bin lira bir ödeme yapılıyor. Şimdi soruşturma şuradan başlıyor. Şartnameye göre senin diyor belediyeye ihale iptal etmen gerekiyor. Yeni bir ihale yapman gerekiyor. Neden yeni yeni ihale yapmadın? Neden Zula Baba'ya %20 ceza kesmedin? Aslında soruşturmanın temeli bu. İşte bundan kaynaklı bir soruşturma yapıldı. Akabinde bir gözaltı dalgası, gözaltı yaşandı bu sabah. Beykoz Cumhuriyet Başsavcısı kendisi yürütüyor Barış Duman soruşturmayı. Dosyayı kendisi inceliyor. Hemen şunu da anlatalım. Aslında Beykoz Belediyesi hakkında birçok dosya var. Geçtiğimiz hafta gündeme gelmişti bir gece yarısı, bir akşam saatinde Beykoz Belediyesi'nden bazı dosyalar, bazı ihale dosyaları istenmişti. 50'ye yakın dosya şu anda başsavcının odasında incelenmeyi bekliyor. Sayıştay'dan bir heyet inceleyecek. Mülkiye müfettişleri inceleyecekler ve bir sonuç ortaya konacak. Bakalım neler göreceğiz ilerleyen günlerde.
Çok teşekkür ederiz detaylı bilgiler için. KRT Özel İstihbarat Şefi Şahin Şen konuya ilişkin süreçle ilgili detayları bizimle paylaştı. Aslında anladığımız üzere 50'den fazla dosya olduğu da belirtiliyor Beykoz Belediyesi ile alakalı. Yani aslında soruşturma ve incelemeler, süreç devam edecek. Biz de süreci takip edeceğimizi belirtelim. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü tekrar merkeze bırakalım. Tarkan.
Ekip arkadaşlarımız Umut Kelkitlioğlu, Şahin Şen ve Hasan Yalçın bizlere son durumu aktardılar ve teşekkür ettik arkadaşlarımıza. Devam edelim.